Ruby'nin yeni bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Güzel bölümle yine sizlerleyiz. Hadi başlasın. Dostlar bayağı bir tılsım aldık, bayağı bir sandık açtık. Metaller pek istediğimizi vermedi. Yani bayağı büyük bir zarardayız. Tılsım da geçmedi iki metalle. Tekrardan ben metali bufflamaya çalışacağım. Metali arttırmaya çalışacağım. Şu an elimizde 30 tane daha tılsımımız var. Bu da demek ki 30 tane metal lazım. Titan dioksit, ay taşı, vırt sırttan yan gelir geldi arkadaşlar. Hani bunu söyleyeyim ama şuradan tabii umutluyuz. Buradan güzel şeyler gelirse iyi olur. Bu değerlilerden bir antika yakut çok tatlı olur mesela. Ender yakut çok kötü değil. Antika safir, ender yeşim, antika safir, yontulmuş grena. Oğlum bir efso yakut lan. Efso yakuta herhalde fit oluruz arkadaşlar. Antika yeşim, ender onyx, efsanevi grena. Efsanevi geldi ama grena'dan geldi. Tabi yine paradır. 5'te 5 gelmiş. Yine paradır arkadaşlar. Kötü geçmedi burası. Pes sandıklarında bunlar tici yok. Buradan canavar avcısı da bizi toparlar. Ben hiç Metin2 tarihinde benim yapamadığım tek olay arkadaşlar. Bu sandıklardan canavar avcısı çıkarmak. Benim tek yapamadığım. Berserk belki para ediyordur. Az bir para. Hızlandırma, menzil. Yok abi ben bunu hiçbir zaman başaramadım yani. Şu artıları da buna atalım arkadaşlar. Bunun biliyorsunuz 50 STR ama yanları çok güzel değil. Buna daha güzel bir şey gelebilir. 50 STR'mi bozmayayım. Yine kötü geldi. Bu artıları bu ürüne atıyorum. Hani bu 50 STR'yi bozmadan belki elit bir şey gelir. Biriken kuşaklardan nasıl 20 emiş kuşak elde edilir? Onu şimdi göstereceğim arkadaşlar size. 20 emiş kuşak nasıl Ali'cim direkt burada elde edilir diye sormuşsunuz. Ben de onu hani göstermek istedim açıkçası. Buralarda biraz yakacaksınız arkadaşlar. O altlarda biraz feda vermeniz lazım. Bunu unutmayın yani early'de biraz feda vermek gerekiyor. Bir tane böyle kalacak. Bir tane bir kalacak. Onu unutmayın. İki tane 5'ten burada bir 10 elde edeceğiz hocam. Burada da arkadaşlar kritik nokta burada bir tane daha geçmesi lazım. Aynen öyle. Burada kral kuşağıyla ilerletmeniz gerekiyor. Bunu da unutmayın ama sonra vururken hakimle vuracaksın. Evet, 20 emiş kuşak böyle geliyor. Yazı çıkacak şimdi. Yazıyı bekliyoruz, yazı çıkmasını. Yazı çıkmadı demek ki değil ama 14 emiş. 14 de gayet bence yüksek bir emiş. Dostlar 14'ü en iyi deneme metodumuz bence burası olur diye düşündüm. Yani bunu hep sürekli her geldiğinde deniyorum. Bir gün olacak yani. Hani her geldiğinde denersek, her elimize geçen kuşakta denersek bir gün illaki bu Tevah'tan bile parlar değil mi? Ama bugün değil. <laughs> Bir gün ama. Dostlar bir dünya boss'a geldik. Yani çok az denk geliyor da arada bir geliyoruz. Dünya boss'a geldik. Hep de diğer bayraklar var. Ama tabii biz geldik mi mavi bayrağımızı burada birincilik olarak tabii temsilimizi yapıyoruz. Ödülümüzü hemen alalım. Buradan tabii bizim için asıl olay, şu an ben Hydra farmlıyorum. Hydra farmlarken bize şey gelecek abi.
Abi çok iyi bir farm oldu ya. Hoş geldin Titan Dioksitim, hoş geldin güzelim. Hoş geldin, sefalar getirdin canımın içi. Tertemiz bir kar oldu. Hasarı da alacağız tabi. Arkadaşlar 7 tane metalimiz var. Metallerimiz 3 won'a geldi. Dün tılsımı 10 denerken 110 won'dan fazla para harcamıştık. Ama genel söyleyenler, oyunu bilen dostlarımız, tılsım deneyen dostlarımızdan bu katmanın birazcık daha kolay olacağını, ondan sonra rahatlayabileceğimizi söylediler. İnşallah öyle olur. 7 tane tılsımız, 7 tane metalimiz ve diğer yan ürünlerimiz burada. İnşallah şöyle bir 12-13. Benim niyetim 12 açıkçası. 12 geçiyor benim aklımdan. Tatlı bir yükseltme bekliyoruz. Şöyle birinciyle başlayalım. 11 tekte geldi arkadaşlar. Çok güzel. Az kalsın tılsımla tılsım basıyordum. 11 tekte geldi. 12 de tekte gelir mi? 12 de tekte geldi. Çok güzel. 12 de tekte geldi. Yine bu tılsımıyla. O benim totemim oldu. 12 de tekte geldi. 13 geliyor mu? 13 yandı. 13 bir kere yandı. Canı sağ olsun. 13'üne yandı. Demek ki gerçekten 10, 11, 12 kolay oldu. Hop! 13 geldi. 13 geldi. Hoş geldi. 13 geldi. Hoş geldi. 13 geldin. Hoş geldin. 14 geldin. Hoş geldin mi? 14 gelmedin. Hoş gelmedin. 14 gelmedin. Hoş gelmedin. 14. 14 müsün be? Hadi oğlum 14. 14 son umut. Son umut. Ya 13 bitiyor ya 14 bitiyor. Ya 13 bitiyor ya 14 bitiyor. 14 olmasını tabii ki daha çok isteriz. Tık! Tıkı kullanmayayım diyordum. Tıkı kullanmayayım diyordum. Biliyorsunuz arkadaşlar, her tıkı kullandığımda dünyada bir yerde bazı sorunlar çıkıyor. O yüzden tıkı minimum kullanmaya çalışıyorum. Ve 14'ümüz de geldi, hayırlı olsun. Chatten bilen çok fazla kardeşimiz oldu. Çok fazla 14 diyen oldu. Gerçekten onların da oyun bilgisini takdir ediyorum. 14 çok iyi ilerledi. Buradan şimdi yine bir herhalde 17 18'e doğru da yine bir tık daha basılabilir ama 8, 9 ve 10 kısımları biraz daha sancılı. Bakalım ne zaman deneriz. Dostlarım tılsımları bitiriyoruz. 5 tane metal daha, bu ortalama her metalde yine 3 won'a denk geldi arkadaşlar. Her metal 3 won. Son 5 tılsımız biliyorsunuz toplu bir tılsım almıştık. 32 tane element atma karşılığı aldık. Element düzenimizde şu an bayağı bir kurdum. Hemen hemen her çarda 500 puan var. İnşallah o elementi de kardeşim geldiği anda halledeceğim. Bu tılsım borçlu olduğumuz. 5 tane deniyoruz son tılsımlarımız. 14 yapmıştık az önce. Hadi bakalım güzel gidelim, güzel başlayalım. İyi bir sonuç alalım. 15 tekte geldi. 15'cim hoş geldin. 15'cim hoş geldin. Güzel sürprizler yapar mısın bize bu 5 tılsım? Güzel bir sürpriz, 16 tekte yine. Ah olmadı. Olmadı. 16 tekte olmadı. Hadi oğlum 16. 15'e tek attık ama 16 gelsin. 16 gelsin be. Gelmedi, gelmedi, gelmedi. 16. Hadi oğlum 16. Artık gelmen lazım. Hadi oğlum 16. Olmuyor yine arkadaşlar. 15'e geçirdik ama 16 geçecek mi? 16 geliyor mu? 16 geliyor mu? Tık!
16 geldi arkadaşlar. Yani tıkı kullanmıyorum diyorum ama tık da gerçekten böyle bir şey. Yani tıkı da kullanmayayım diyorum ama böyle bir şey, anladın mı? Kullanmak zorunda kalıyorum bazen de. Dostlar şu an 4 saatlik bir yayındayız. 4 saat boyunca sürekli farm yaptık. Sandıklarımızı da sattık hep. Bugün çok güzel para döndürdük. İşte biraz borçlarımız, vırtlarımız, zırtlarımız vardı, hallettik. Şu an tamamen sıfırdayız. Tılsımımız da 16 oldu. Gayet iyi durumdayız. 11 tane şımarma sandıkları olarak kendime adadım. 11 tane sandıkla şımarım. Az önce de 5 aldım bir tane. Ondan biraz şımarabilirim. Buradan bir 2 metal düşüncem var. 2 metal düşüncem var. Buraya gelmemiş metallerimiz. 2 kötü ruh gelmiş. Kötü ruh da lazımdı açıkçasını söylemek gerekirse. 3 tane nesi yumurtası mı? 3 tane. Oha lan. 3 tane nesiye yumurtası. Siye lan oradan. <laughs> Güzel. Dostlar güzel bir şimdi pet projemiz olacak. ZÇ sürgünü Twitch chat'im çok önerdi. Onun için gerekli şimdi şeylere yapıyoruz da. Pet'i şimdi 92 biraz mama yedireceğim. Hani ne kadar gidecek? Onu da hidra sandıklarımızda satılıyor bu arada. Ben şu an sürekli bir fiil farm içerisindeyim. Bakın ne kadar güzel doluyor arkadaşlar petin mama yeri. Gerçekten çok hatır sayılır şekilde doluyor. <laughs> Vallahi ne güzel doldu ya o kadar. Ne kadar doluyor değil mi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oo, test edelim diyorduk da. <laughs> Alacağız o zaman. Olsun pet. Şöyle düşünüyorum. Şimdi 2 STR güçlendirmek için çarı. Hani şey liderlik okuyorum ya, 10 won gidiyor. 2 STR güçlendirmek için. Peti kassam hem savunma hem EP verecek hem de şu zımbırtılar artacak. Herhalde en güçlü, en mantıklı güçlenme metodu hala pet gibi geliyor bana. Çünkü buraya da hani çok bir para gidiyor ama daha mantıklı bir güçlenme gibi geliyor. Mesela liderlikten mantıklı. Dostlar ZÇ sürgüne girdik şimdi. Bakın ZÇ STA falan diyor. Bir bakayım ne kadar. Şimşeğimi çok ayarlamadım açıkçası. Kostümlerimde falan şimşek yok. Ama hani dedim çarda güçlü ya dedim hallet. Evet tabii ben çok güçlü oldum, bazen unutuyorum. Tamam. <laughs> Hallederiz. Güzel bir odaya gideyim şimdi. Dostlar aslan parçası 93 oldu. Buradan gayet memnunum. Yani siz de burayı kullanabilirsiniz. ZÇ sürgün abi. Yani şu an benim çar tabii biraz arsız. Ama ben düşük bir şimşekle geldim. Onu da göstereyim size. Yani bizim şu an şimşeğimiz nerede lan? 61 şimşek var yani. 61 şimşekle geldik biz. Yaklaşık 40 dakikada level aldı. Bir küpü doluydu. Hani bir küpü dolu 20 dakikayı da oraya düşünürsek hani bir level bir üstü kasıyor gibi. Hani bir levelin biraz üstü kasacak gibi diye düşünüyorum. Ama gayet güzel AFK yani böyle arada buraya bırakılıp hani maması alınıp buraya bırakılıp yola devam edilebilir. Ben memnun kaldım açıkçası buradan. Burada kasacağım. Şimdi 93'te artmadı.
Ama 94'te bir şey artacak değil mi bir tane? Bir de 96'da artacak. Hem 94'te hem 96'da birer artacak. Ki mesela 95'te HP savunması falan da artacak petin. Onlar da küçük karlar. Dostlar peti bir saat daha kastım az önce. Bir saat daha kastım. İşte tam dediğim gibi böyle 4 küp falan kasıyor. Bir level falan kasıyor. Şimdi girdiğinde de 95 olur pet diye düşünüyorum. Böyle çok daha ekonomik oldu arkadaşlar. Hani mamaya bir 300-400 M gidiyor her tur için ama kasımı çok rahat bir şekilde yapıyoruz. Ve şöyle bir avantajı oldu bize. Çiçek kasıyoruz. 300-400 çiçeğimiz vardı. 700 oldu. Ve bir yandan da simit kasıyoruz. Güzel de tatlı yapacağım buradan. Hani böyle bir avantajı oldu dostlarım bu otomatik avda kasmanın. Şimdi biraz kastım, biraz farmlayacağım. Gece yine böyle 1-2 atıp yani peti çok hızlı bir şekilde yükseltebiliriz. Mama aldıkça mama aldıkça ben peti atacağım. Çünkü petin max olması hani elit bir şey, anladın mı? 105 level Alastor elit bir pet löp diye orada oturacak. Hani HP'si falan çok elit değil ama zaten Ruby çok eski bir sunucu olmadığı için böyle yaşlı bir Alastor bulmak zor. O yüzden elit sayılır yani 105 level Alastor rahatlıkla elit sayılır. Dostlar petimizi kasmaya devam ediyoruz. Peti az önce 95 yaptım. 0.6 HPS arttı. Şimdi 96 yapmaya geldim. Çok az kaldı. 15, 10, 12 var. 96'yı bizzat kendimiz canlı gözümüzle şey yapalım, keşfedelim. 95 bu 96'da 15, 10, 12'yiz şu an. 95'te özür dilerim. 96'da ne olacak? Dostlar petimiz 96 oldu. Şimdi 15 dakikada hallettim bir küpünü. 15, 10, 12. Hiçbir şey artmadı 96'da. Nerede artacak acaba o zaman? Dur bir peti bir yollayıp geri çağırayım. <laughs> 15, 10, 12. O zaman 96'da artmıyor arkadaşlar. Bu kesin bilgi. Bu artmıyor yani, ona haberiniz olsun. Kıymetli dostlarım, bugün günlerden pazar. Çok zor bir işe şu an girişiyoruz. Bugünkü planım tam 100 won kasmak. Yanımda elementçim bana destek olarak birlikte element attığım oyunu birlikte oynadım. Elementçi dostum var. Meleğde ve Hydra'da bana yardımcı olacak sağ olsun bugün. Ve Aybek ve Toto Kersi diye de bizim canım canım iki tane izleyicim var. Bize challenge koydular arkadaşlar. 100 won sen kasamazsın Ali dediler. Ben de kasarım dedim, iddia ettim. 100 won eğer kasarsak 200 bekçi sandığı birinden, 200 bekçi sandığı birinden alacağız. Ama kasamazsak 100'er sandık onlara borçlu olacağız arkadaşlar. Saat şu an 1. Pazar günü saat 1. Gittiği yere kadar gideceğim arkadaşlar. Bütün hazırlıklarımızı yaptık. Şu an 23 won'u şamanıma aktaracağım. 23 won'u şamanıma aktaracağım. Bu 6 tane bekçi sandığını saymayacağım. Kişisel premium dükkanımız tamamen boş bir şekilde. Gördüğünüz gibi buradan yan bir satış olmayacak. Buraya sadece hidra sandıklarımızı koyacağız. Ve Paranın anasını ağlatmaya çalışacağız inşallah. Meley setup'ımız hazır kuruldu. Planımız şu şekilde: Meleği 10-15 dakikada kesip Meley üstü Hidra'yı kesip tekrar Meley, bu şekilde saatte 3'er tur hem Hidra hem Meley yapıyor olmamız lazım. Buradan da Meley'den gelecek para 9.6 won saatte. Hidra'dan gelecek para da değişir ama ortalama 2.5-3 won diyebiliriz. Saatte 10-12 won civarı bir para kasmamız gerekiyor. İnşallah 100 won'u halledeceğiz dostlarım. Mesai başlasın. Ben size ara dönemlerde yine bilgi veririm. Şöyleyiz böyleyiz diye. Ara ara konuşuruz yani. Dostlar çiçekten destek almayı düşündüm. Çünkü 12 saatlik bir kasım olacak belki. O yüzden dedim ki çiçekten destek alayım. Çiçeklerimizi kullanacağız, açacağız. İnci çiçeğini 5 level yapmak istiyorum. İnci çiçeğine basarken ben size gösteririm. Bu tabi 150 olduğu için artık çok daha kolay yapılıyor bu işlem. Bu çiçekleri de ZÇ'de kastığım, pet kasarken, sürgünde kasarken kastığım şeylerin payı tabi çok yüksek. Biner biner çeviriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani mükemmel hızlı azalıyor. Bundan sonra da onlu çevireceğim. Bu kastığımız çiçeklerin faydasını göreceğiz. Umarım 5 level inci çiçeği yaparız. Oradan güzel bir bonus gelir. Aynı zamanda Ruby'de olduğumuz için dünya boss gelirse de oradan da STR alacağım. Burada bayağı bir sandık var, ben açayım. Dostlar bayağı bir çiçek açtık. İnci çiçeklerimiz 28 tane. Umarım 5 level yapabiliriz arkadaşlar. İnci levelimiz 2 oldu. 3 için uğraşıyoruz. 3 oldu, hadi oğlum. 5 olursan çok sevinirim. 4 bayağı bir zorladı arkadaşlar. 4 bile olmadı maalesef. Gerçekten çok yüzümüze tükürdü. Kaç tane de olmadı bilmiyorum ama %6 saldırı değeri aldık. En azından bonus bir etki. İşimize yarayacaktır bu farm süresinde. Hani sıkıntı yok zaten, kesimlerimizi yapıyoruz da ekstra hasar olarak diye düşünmüştüm. 23 won'umuzu arkadaşlar şimdi şamana aktaralım. Dostlar güne mele ile başlıyoruz. Gördüğünüz gibi 23 won'u da aktarıyorum şamanıma. Bu çardaki paramız 80M. Zaten bu 80M gider. Işınlanacağız, zümrüt alacağız, odur budur derken burası zaten gider. Şu an ne hidra sandığımız var ne meley sandığımız var gördüğünüz üzere. Sıfırla başlıyoruz. Hadi bakalım, yolumuz açık olsun. Dostlar ilk meleğimizi 12 dakikada, ilk hidramızda 3-4 dakikada kestik. Şimdi meleğ çarlarımızın hala atmasını bekliyoruz. Meleğ çarlarımızı biliyorsunuz, meleği bittikten sonra biraz bekletiyor. O arada hidra yapıyoruz. O arada ben hidra sandıklarımı da pazara koyacağım. Meleğ sandıklarımı biraz, bekçi sandıklarımı biraz biriktirip sonrasında koyacağım. İlk turumuzdan 1, 2, 3 sandık görüyorum arkadaşlar. 3 sandık almışız. Burası da ortalama işte 80M civarı, 75-80M civarı. 3-2 oradan geliyor, 80M buradan geliyor. İşte 16-17 dakikada 4 won falan kasmış oluyoruz. Dostlarım size bir 5 saatten 6. saatin içinden, hatta 5 saat 40 dakikadan size bir mesaj var. Şu an sandık durumumuz bu şekilde, 208 tane sandığımız oldu. 200 tane sandığı 40 won'a satacağım şimdi. Bu da Hidra'dan gelen para arkadaşlar. Hidra sandıklarını sürekli geldiği gibi pazara atıyorum. 10 won da Hidra'dan gelen sandıklar.
Burası da bekçimiz. Bu kısmı satacağız şimdi 40 won'a, 50 won'u bitirmiş olacağız. 5,5 saatte 50 won bitti. Bir 5 saatlik daha mesaimiz kaldı. Bir 50 won daha kasıp günde 100 won challenge'ı başaracağız inşallah. Dostlar şu an 9. saatin civarlarındayız ve çok değişik bir bug oldu. Sadece skill vurabiliyorum şu an. İnanılmaz kötü bir problem yaşandı. Ne yapacağız bilmiyorum ama çok bize zaman kaybettiren bir durum oldu. Çok iyi gidiyorduk. Soğuma iksiriyle kesmeye çalışacağım. Bayağı ama kötü oldu yani bu bizim için. Gördüğünüz gibi sadece skill'lerimle yiyor. Sadece suikast yiyor yani. Dostlar şu an 10. saatin içerisindeyiz. İki turdur Meleğ'de biraz küçük sorunlar yaşıyoruz. Uzun süredir kasmadan gelen. Bir 10 wonluk daha sandık satıyorum şimdi. Şu an biraz durum raporu vereyim size. 50 won bu Meleğ'den gelen para. Hayırlı olsun kardeşim. Umarım bol şanslı geçer. 17 won da bu Hidra'dan gelen para arkadaşlar. Şu an 67 neredeyse 70 wonumuz var. Burada da 92 sandığımız var. Hani burayı da ortalama 2-3 ile 2-2 ile falan çarpsak buradan da gelen bir 20 won var. Ortalama. Yani 70, 87, 90 won civarlarına yaklaştık. 90 won civarlarındayız. Son 2 turu, 2-3 turumuz kaldı diye düşünüyorum. İnşallah bitecek. Artık bitsin, biraz yoruldum yani. Dostlar geldik sonuna. Şu an 11 saattir yayındayız. 11 saattir yayındayız. 84 won. 84 won. İşte burada da bu kadar 16 wonluk yank var. Vallahi çevirmeye bile uğraşmadım. Toto kardeşim ve Aybey'ime bana böyle bir challenge verip beni zorladıkları için teşekkür ediyorum. Elementçim 11 saattir benim yanımda olup bana yardım ettiği için teşekkür ediyorum. Nazım, Süleyman, Aybek, aklıma gelmeyen isimler Discord'da yine bana sohbet ederek eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Char'ın potansiyelini görmüş olduk. Dediğim gibi saatte 10 wonluk bir kasım gücü var Char'ın. 11 saatte tamamladık. 2 tur meleği patladı. 2 kere sorun yaşadığımız durumlar oldu. Ama sonuç itibariyle Char'ın potansiyelinde günde 100 won kasmak var. Gider saymadık. Giderleri saysak tabii ki biletlerin tanesi neredeyse 100 hep. Çünkü 320'den 330'dan alıyorsun sandık. 1 won biletlere gider. 25 falan bilet gitti. 25 won ora. Geçit biletleri daha ucuz. Çünkü 25 tanesini 59 epey alıyorsun. Oraya da 1 won gitti desek arkadaşlar. Şebnemler, yeşil iksirler, kritik delici bedava. Marka benim 150, 150K civarı markam var. Marka sorunum yok. Şebnemler de bedava. Dandik şebnem bastık. Ama dediğim gibi yine de bir 25 won gider var. Ama bu gideri not almayacağız şeklinde. Hani 100 won kasabilir miyiz diye güne girdiğimiz için 100 won kastık arkadaşlar. Ama patladım bittim yani. Götüm yapıştı koltuğa. Şu an bak zor kaldırıyorum. Ne olacağız bilmiyorum yani. Kıl mı döndü, bir şeyler olacak yani. Parçalandı yani.
Ama güzel 100 won kastık. Gaza getiren birinci adam Aybek. Beraber zaten Discord'da zaman geçirdiğimiz, beraber oyun oynadığımız bir arkadaşım. Benim karım için beni gaza getirdiler. Az farmlıyorum diye beni gaza getirdiler. 200 tane bekçi sandığı arkadaşlar. Yani bunu kendileri dedi. Senin 110 gaz bir günde, hani bunu da vermeyen gibisinden oldu. Yani biz buradan bir 200 sandık aldık. Aybek'ten. Burada da Toto var. Toto da aynı şekilde ama ikisi de arkadaşlar kötü niyetli. Hani Ali'nin canı çıksın lan yapsın 100 won'u şeklinde değil de hani Ali'mi gaza getirelim de farm yapsın gelişsin şekli. Hani ikisi de kötü niyetli insanlar değil. 100 won kastık ve arkadaşlar. Yani bu biraz 180 won gibi oldu. İkisine de buradan ayrıca teşekkür ediyorum. <laughs> Bunları da açacağız. Vallahi çok da güzel paramız oldu. Şu kısım keyifliymiş. <laughs> Burada da diğer bizim kendi paramızı sıfırlamıştık ya arkadaşlar. Bu da o paramız. Parayı çünkü sıfırlamıştık. Şamana aktarmıştık ya başta şamandan paramızı. O yani. Beyaz inci gibi, leylak gibi o vırsırt ürünleri saymadım. Arttırma kağıdını saydım. 4 tane arttırma kağıdını bir ona attım. Onu da farm parasına ekledim. Bir tek beyaz incileri saymadım. Başka da bir şey, her şeyi saydım yani. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelen dostlarıma bir beğeni, bir de abonelik yazar. Onu hani benden söylemesi. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın.